Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Steal a Brainrot'ta radyoaktif base'e yardım isteyeceğim sizlerden arkadaşlar. Radyoaktif base dışında ne yapacağız bilmiyorum. Bir şey yapmayız. Ee, ben bunu kopyalayıp yorumlara şey yapayım arkadaşlar, yapıştırayım. Şu an gözüküyor mu? Neler gelecek falan. Yok. Brr, brr, Patapim. Arkadaşlar bir dakika. Hoş geldin Yahya kanka. Hoş geldin. Radyoaktif şey yapıyorum. İndeks tamamlamaya çalışıyorum. Te tek kalmak istiyorum. O yüzden kusura bakma şey. Umarazale özür dilerim kardeşim. Özür dilerim. Arkadan da ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Tek olmak istediğim için Marazali kusura bakma diyeceğim kardeşim. Özür dilerim yani. Radyoaktif base dışında hiçbir şey almıyorum arkadaşlar. İndekslik pet alıyorum sadece. Yoksa başka hiçbir şey almıyorum. Hoş geldin kardeşim Yahya. Aziz kardeşim. Arkadaş ses sesi bir dakika.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yardım ne? Aynen. Şey, radyoaktif base. Evet, yardım gerekiyor radyoaktif base'e. Arkadaşlar yardım. Aynen. Evet.